Merhaba, bugün yine ilginç bir konuya dalıyoruz. Kaynaklarımız özellikle İsmail Acarkan'ın kişiliğin D N A'sı çalışması ışığında Enneagram ya da dokuz mizaç modeline bakacağız. Bu model kendini ve başkalarını anlamada bayağı bir yol gösterici, öyle duyuyoruz.
Kesinlikle.
Amacımız ne? Şöyle bir genel çerçeveyi anlamak ve sonra da bir numara diye adlandırılan mizaç tipinin dünyasına girmek. Nedir bu birleri harekete geçiren, güçlü yanları ne, zorlandıkları yerler ne? Hadi başlayalım.
Evet, evet. Model aslında hani doğuştan gelen ve pek değişmeyen bir yapısal çekirdek olan mizacımızla e, çevrenin etkisiyle şekillenen kişiliğimizi anlamak için bir çerçeve sunuyor. Dokuz temel tipten bahsediyor. Biz de bugün sizin için işte bu bir numaralı mizaç tipini, yani mükemmeliyetçi, bazen reformcu denen yapıyı ele alacağız.
Tamamdır, o zaman temelden başlayalım. Mizaç ve kişilik farkı ne tam olarak bu modele göre?
Şöyle diyelim, kaynaklara göre mizaç, hani o doğuştan getirdiğimiz temel arayışları, motivasyonları olan değişmez çekirdek, kişiliğin D N A'sı gibi yani.
Hı hı.
Kişilik ise bu çekirdek mizaç temelinde işte aile, eğitim, kültür, yaşadıklarımız falan bunlarla etkileşerek oluşan daha dinamik, daha esnek, değişebilen duygu, düşünce, davranış bütünümüz. Model de diyor ki işte bu çekirdek mizaç yapısı dokuz farklı türde olabilir.
Anladım. Yani mizaç kök, kişilik o kökten büyüyen ağaç. Güzel benzetme. Peki bir numara dediğimiz mizacın kökünde ne var? O temel arayış, itici güç ne?
İsmail Acarkan'ın yaklaşımına göre birlerin ana arayışı şu: kusursuzluk ve doğru eylem. Yani her şeyin olması gerektiği gibi doğru, tam, mükemmel olmasını istiyorlar. İçsel bir motivasyon bu. Bu da modeldeki fiziksel merkezin akıl bölümünü baskın kullandıklarını gösteriyor. Yani ne demek? Harekete geçmeden önce bir durup düşünüyorlar, muhakeme ediyorlar, kıyaslıyorlar, analiz ediyorlar. Eylemlerini mantıkla belirleme eğilimindeler. Yapılacak işleri dünyayı bu süzgeçten geçiriyorlar önce.
Peki bu doğru eylem, kusursuzluk arayışı günlük hayatta nasıl tezahür ediyor? Yani yolda görsek tanır mıyız bir bir numarayı?
Şöyle ipuçları var. Genelde ciddi, ölçülü, prensipli bir duruşları olur. Disiplinli ve programlıdırlar. Kurallara uyarlar, hatta kuralları severler.
Hmm.
Temizlik, düzen, bunlar genelde önemli bir onlar için. Görev ve sorumluluk bilinci çok yüksektir. Aldıkları bir iş varsa onu eksiksiz dört dörtlük yapmaya çalışırlar. Detaycıdırlar. Çevrelerindeki yanlışlıkları, eksiklikleri hemen fark ederler ve içten içe bunları düzeltme isteği duyarlar.
Ahlaki ölçüler, tutarlılık, güvenilirlik bunlar çok önemli kavramlar onlar için.
Mantık ön planda diyorsunuz.
Evet, mantık esas. Duygularını biraz geri planda tutmaya, kontrol etmeye çalışırlar. Ama tabii bu hissetmedikleri anlamına gelmiyor. Özellikle yanlışlıklar, haksızlıklar, eksiklikler karşısında içten içe bir e, içerleme, bir gerginlik, hatta kızgınlık birikebilir.
Anlıyorum. Hani bir söz var ya, düşünmek kolaydır, davranmak zordur. Düşündüğün gibi davranmak en zordur diye. Sanki onların iç dünyasını anlatıyor gibi geldi bana.
Çok güzel bir bağlantı kurdunuz, evet. O içsel standartlarla gerçek dünya arasındaki gerilim bu aslında.
Peki bu yapı onlara ne gibi artılar katıyor? Güçlü yanları neler? Bir de riskleri, zorlandıkları noktalar var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var. Olumlu yanlarına bakarsak, bu yapı onlara müthiş sorumlu, prensipli, adil, dürüst, çalışkan ve güvenilir insanlar yapıyor. Objektif olmaya gayret ederler ama madalyonun öbür yüzü de var. Bu kusursuzluk arayışı aşırı eleştirelliğe dönüşebiliyor hem kendilerine hem de başkalarına karşı.
O iç ses hiç susmuyor yani.
Aynen öyle. Bu da katı, kuralcı, esnek olmayan bir tutuma yol açabiliyor. Mükemmeliyetçilik tuzağı dediğimiz şey var ya, işte ona düşebilirler. Sürekli bir şeyleri düzeltme, daha iyi yapma ihtiyacı. Bu da gerginliğe, sabırsızlığa, bazen böyle sabit fikirliliğe kadar gidebilir. Hata yapmaktan çok korktukları için yoğun bir kaygı yaşayabilirler. Hatta bazı kaynaklar bunun obsesif kompulsif eğilimlere zemin hazırlayabileceğini de söylüyor.
Anladım. Peki, bu bir numara tipinin şöyle bir özetini, bir künyesini çıkarsak Acarkan'ın çalışmasından, anahtar noktalar ne olurdu?
Hemen çıkaralım. Temel yönelim, kusursuzluk arayışı, doğru eyleme odaklanma. Pozitif duygusu, sorumluluk hissi. Negatif duygusu, içerleme, yani bir haksızlık veya yanlışlık karşısında hissedilen o gücenme, kırgınlık, gerginlik ve kızgınlık. Düşünce tarzı, mükemmeliyetçi, detaycı, sistematik. Erdemi, yani ulaşmak istedikleri o ruhsal denge hali, dinginlik, olanı olduğu gibi yargısızca kabul edebilme hali.
Dinginlik. Zor bir hedef olsa gerek bu yapı için.
Evet, zor ama ulaşılabilir.
Ego takıntısı,
İçerleme, yani sürekli eksik olana, yanlış gidene odaklanma hali.
ego ideali,
Kafalarındaki o herkes ve her şey doğru ve mükemmel olmalı düşüncesi.
kör noktası da genellikle şu, kendi eleştirelliklerinin farkında olmamak ya da bunun ilişkilerine etkisini görememek. Etkisi diye kavramlar geçiyor.
Bunlar nedir? Bir numara için ne anlama geliyor?
Evet, bunlar modelin dinamiklerini gösteren önemli kavramlar. Model diyor ki, insanlar aşırı stres altında veya tam tersi çok rahat ve güvende hissettiklerinde kendi temel mizaçlarından farklı bir mizacın özelliklerini gösterebilirler. Stres altında genelde başka bir tipin daha zorlayıcı olumsuz yönleri ortaya çıkarken, rahatlama anında başka bir tipin olumlu yönleri belirebilir. Bir nevi denge mekanizması gibi.
Yani bir numara streste başka bir tipe, rahatlayınca başka bir tipe mi kayıyor?
Teorik olarak evet. Ama şunu belirtmemiz lazım. Elimizdeki kaynaklar, yani Acarkan'ın çalışması özelinde bir numaranın spesifik olarak stres altında hangi tipe, genelde enneagram teorisinde bu genelde tip dörttür veya rahatken hangi tipe, genelde tip yedidir, gittiğini detaylandırmıyor. Sadece kavramdan bahsediyor.
Anladım. Peki ya kanat etkisi?
Kanat etkisi de şu, model saf mizaç tipinin çok nadir olduğunu söyler. Herkes enneagram çemberindeki sağ veya sol komşu tiplerinden birinden, bazen ikisinden de etkilenir. Buna kanat deniyor. Bu da aynı ana mizaç tipine sahip insanlar arasındaki farklılıkları açıklıyor. Mesela bir numara komşuları olan dokuz barışçı veya iki yardımcı tiplerinden etki alabilir. Böylece bir ve dokuz, bir kanat dokuz veya bir ve iki, bir kanat iki gibi farklı alt tipler oluşur.
Hı hı.
Ama yine bu spesifik kanatların, yani bir ve dokuz veya bir ve ikinin bir numara üzerindeki detaylı etkileri karakteristiği bu kaynaklarda ayrıntılı olarak ele alınmamış. Sadece genel kanat kavramı açıklanıyor. Modelin zenginliğini gösteriyor bu kavramlar işte.
Çok net anlaşıldı. Yani bir numaralar içlerinde sürekli bir olması gereken idealiyle yaşayan, prensipli, düzenli ama bir yandan da bu idealle gerçeklik arasındaki makas açıldıkça gerginlik yaşayan bir yapı. Mükemmellik arayışı hem bir güç kaynağı hem de ciddi bir yük olabiliyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Ve bu yapıları anlamanın güzelliği de burada. Kendimizi ya da başkalarına etiketlemek değil, potansiyeli ve zorlukları görmek. Kaynaklara göre bir numaralar için gelişim yolu da tam buradan geçiyor. O katı kuralları, o mutlaka böyle olmalı inadını biraz esnetmek, hayatı, insanları, hatta kendilerine daha esnek, daha kabullenici, daha e, dingin bir yerden karşılayabilmek. Erdemleri olan o dinginliği bulmak yani.
Peki ya siz? Dinlerken kendinizden bir şeyler buldunuz mu? Kendi içinizdeki o doğru ve yanlış hakemini ne kadar katı? Mükemmel olma çabası size hizmet mi ediyor yoksa sizi yoruyor mu? Belki bu sorular üzerine biraz düşünmek ilginç kapılar açabilir. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.